Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kar klasiği olan tavuk kesme, horoz kesme bölümümüzün yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün keseceğimiz iki adet yumurta tavuğu, lohman tavuğu var. Gördüğünüz iki adet tavuk. Bunları neden kesiyorum diye sorarsanız arkadaşlar artık yaşlandı bunlar. Yumurta verecek halleri yok. Bunlar eğer e, beslesem zararına besleyeceğim. Beslemesem, satsam satın alacak kişiye yazık, günah yani. Buna para verecek yumurtlaması için. Yumurta için zaten bu tavuklar. Yumurta için para verecek ama bu tavuklar yumurtlamayacak. Günahını alacağız boşuna. Yani satsan satılmaz arkadaşlar. O yüzden bunları bugün keseceğiz arkadaşlar. Hem kar yağdı. İşte yiyecek olarak kullanacağız bunları da. Şimdi arkadaşlar kesim bölümümüze doğru geçebiliriz. Evet arkadaşlar, her zamanki kesim yaptığımız noktaya geldik. Şimdi kesimimizi ilk olarak bu hayvanla başlamak istedim. Yine her zamanki gibi kanatlarına ve ayağının tek birine basmayı tercih edeceğim bugün. Birini serbest bırakacağım. Bıçağımız keskin olması lazım. Her zamanki gibi kesimimize başlayabiliriz arkadaşlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Lillahil hamd. Bismillahi, Allahu Ekber. Canlı çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Kafasını tam kopartmıyoruz her zamanki gibi. Önce yarısına kadar kesip canının çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Biraz daha canı çıksın. Kafasını da alacağız arkadaşlar.
Birinci kesimimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci hayvanımızı getirebiliriz. İkinci keseceğimiz hayvanı da getirdik arkadaşlar. Ezan okunuyor tam da. Bunu da kesimine şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Her zamanki gibi kıbleye doğru yatırdık. Bir ayağını ve kanat uçlarına bastık. Bismillahi Allahu Ekber dedikten sonra her zamanki gıda altından kesiyoruz arkadaşlar. Bismillahi Allahu Ekber. Ve canının çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle kafayı tam kesmeyin. Aslında arkadaşlar ben tavuk kesme e, taraftarı değilim. Ama bunlar artık yaşlandı. Yumurtlamayacak seviyeye geldiler. Kendim beslesem yumurtlamayacak. Başkasına satsam adam bunu yumurta için alacak. Yumurtlamayınca yine e, bana söyleyecek yani. O yüzden kesmeyi tercih ettim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kestiğimiz tavuklar böyle. Şimdi tüyünü yolmaya geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, temizlemek için eve geçtik. Gördüğünüz gibi sobamızı yaktık. Dışarı aşırı derecede soğuk. Güğümüzü de koyduk suyla birlikte. Yanında da çay koyduk. Şimdi arkadaşlar temizleyebildiğimiz kadar e, susuz temizleyeceğiz. Yani suyu batırmadan temizleyeceğiz. Çıkmayan yerlerde mecburiyetten dolayı suya bandıracağız arkadaşlar. Şimdi temizleme işlemine geçelim.
Arkadaşlar bu biraz uzun ol, e, bir işlem olduğu için ben videoyu kapatayım. Y-, e, tüy yolma işlemi bittikten sonra videoyu tekrardan başlatayım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik içinin temizlenmesine. İlk seviyelere göre biraz geliştim bu, e, iç temizlemesinde arkadaşlar. Bayağısı temizlendi zaten tüyünde. Ütme işlemi falan kaldı. İşte böyle büküyorsunuz bacağı arkadaşlar ilk olarak. Bacağın şu dış tarafından şöyle bir kesik atıyorsunuz. Etrafını dönüyorsunuz bunu. Ardından bastırıyorsunuz bacağı. Ayrılan yerden kesiyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde bastırdığınız yere bir bıçak darbesi, etrafını dönüyoruz ve alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bacak çıkartma işlemi böyle. Ardından şöyle bacakları iyice ayırıyoruz. Şu deriyi tutup gerdirdikten sonra bıçakla buraya yarıyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, fazla da bıçağı bastırıp bağırsağa gitmeyin arkadaşlar. Evet, şöyle açabiliriz. Şöyle arkadaşlar burayı açtık. Şimdi arkadaşlar ön tarafının kursak bölümünü çıkartmak için burayı açıyoruz bir de. Yani deri kopmuş burada. Ve arkadaşlar bu kursağı patlatmamak için önce etrafını boşaltıyoruz. Şöyle. Daha sabah saatlerinde kestiğim için daha hiçbir şey yemedi tavuk. O yüzden kursağı boş şu an. Böyle kursağı boşaltıyoruz arkadaşlar. Yani etrafında yapışacak bir yer kalmayacak. Şöyle yemek borusuna doğru çıkartıyoruz. Ardından tekrardan iç tarafa dönüyoruz arkadaşlar. Buradan en önce taşlık çıkar. Gördüğünüz taşlık bağırsağa bağlı. Bağırsağı da kopartıyoruz zaten. Burada akma yapmaz. Ardından arkadaşlar bağırsağı elimizi sokuyoruz içeriye. İç tarafı çekiyoruz arkadaşlar. Patlatmamaya dikkat edelim. Kalbi. Ardından arkadaşlar bu dışarıya bağlı, yani dışkılama yerine bağlı olduğu için buradan aşağı doğru kesik atıyoruz. Bunu buradan çekiyoruz arkadaşlar. Buradan karaciğeri alalım. Gerisi çöp. Bakıyoruz içine, daha içeride malzeme var. Evet arkadaşlar, şimdi tuttuk. Bu kursakla soluk borusunun olduğu yer. İçeriden bunu çekiyoruz arkadaşlar. Böylelikle dışarıda hiçbir şekilde, dışarıda içinde hiçbir şekilde parça kalmıyor. Gördüğünüz gibi bura boş. Burayı da temizledik. Burada temizlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavuktan hiçbir şekilde yumurta çıkmadı yaşlı olduğu için. Yumurta yok, yok arkadaşlar. Şu an öbürüne geçebiliriz arkadaşlar. Bunu kenara alalım. Öbürünü de yatıralım buraya. Hemen ayaklardan başlayalım.
Bu da bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz içi. Bundan da yumurta çıkmadı. Şimdi taşlık temizlemeye geldik. Taşlık temizlemek buranın en zevkli işidir. Şöyle bir kesik atıyoruz. İçerisi zaten taş olduğu için fazla bıçağınız girmeyecektir arkadaşlar. Şöyle elinizle o yüzden ayıracaksınız bunu. Gördüğünüz gibi taşlar çıktı zaten. İçini çırpıyoruz. Ardından bu sarı zarını da kaldırırız. Gördüğünüz gibi bembeyaz çıkar bura. Ardından ikinci taşlığa geçelim.
Yine kesik atıyoruz. Elimizle yarıyoruz. İçini boşalttıktan sonra sarı zarını kaldırıyoruz. Yine bu da bembeyaz çıkıyor. Bunlar da iç organları. İç temizleme işi de bu kadar arkadaşlar. Ardından e, ütme işlemine geçebiliriz. Şimdi ütme işlemine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ütme ve yıkama temizleme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi tüy kalmadı üstünde, ince tüyler. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi köy tavuğumuzun eti kırmızı olur. Gördüğünüz et de kırmızı zaten. Parçalara da ayırdık yemeklik olarak. Arkadaşlar e, yaptığım yanlışlar varsa eğer kesimde olsun, temizlemede olsun, lütfen belirtin e, yorumlarda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim arkadaşlar.